Ki bayramlar güzel olur, has olur. Gurbet elde bayramlar bayram değil, bayram değil, yas olur. Bayramlarda, bayramlarda seni aziz vatanım, daha, daha başka türlü arzular canım. Heyhat, hasret benim bayram mintanım. Giye giye usandım ben, bıktım, bıktım ben. Çaresizlik kement geçer boynuma, ayrılık balyozla vurur beynime. Boyun büküp, boyun büküp ellerimi boynuma koya koya usandım ben, bıktım ben. Gurbet beni toprağıyla taşıyla, iyi tanır iyi her karışıyla, yollarını gözlerimin yaşıyla oya oya usandım ben, usandım ben, bıktım ben. Elin vatanında, elin vatanında, elin şartına uya uya usandım ben, usandım ben, bıktım ben.